Ö S Y M tarzı harika bir sorum var. Emek abin senin için yazdı bunu. Bence bu videoyu kaydet çünkü sınava yakın çalışırken tekrar etmek için yeniden dinleyebilirsin. Özelliklerinden bazıları verilen bu edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Anahtar ifadelere bakmalıyım. on yedi ve on sekizinci yüzyıl divan şiirine damgasını vurmuştur. on yedi ve on sekizinci yüzyıl. on yedinci yüzyılda Hindistan'a göç eden İranlı şairlerin başlattığı mecazlı, çağrışımlı bir şiir tarzıdır. O zaman aynı zamanda ağır bir dil mi vardır? Evet. Divan edebiyatında Naili, Neşati, Şeyh Galip bu akımın temsilcileri arasında yer alır. Abisinin gülü, bak oradaki Hindistan detayını görmeseydim bile üç N bir Ş olarak kodladığımız bir akım vardı. Naili, Neşati, Nefi, Şeyh Galip. üç N bir Ş. Emek abi hangisiydi bu? Sebki Hindi'ydi. Zaten bak bu Sebki Hindi'deki Hindi de nereden geliyor? Aha bu Hindistan'dan geliyor. Ö S Y M tarzı harika bir soruyu yolculadık. Daha fazlası için abone olup takip etmeyi unutma.